Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Yanımda teknik olarak bir laptop var. Ama yani bir laptop kaç farklı fonksiyonla kullanılabilir ya da iki ekran bir laptop olur mu? Bunun cevabını verebilen Lenovo Yoga Book dokuz i incelemesiyle karşınızdayız. Şimdi biliyorsunuz ben laptop incelemelerinde işte boyutları şu, şu özelliği var falan filan diye anlatıyorum. Burada onu anlatmayacağım çünkü çok işlevsel bir cihazdan bahsediyoruz. Şu anda ekranda işte boyutlarını, ağırlığını, işlemcisini, RAM'ini, depolamasını vesaire, yani teknik özellik noktasında merak ettiğiniz şeyleri görüyorsunuz. Ama burada birazcık deneyim ve bana sunduğu şeylerden bahsetmek istiyorum. Çünkü gerçekten çok farklı bir deneyimdi bunu kullanmak. Şimdi karşıdan baktığınızda evet iki tane ekran bir tane klavye görüyorsunuz değil mi? Aslına baktığınızda laptopun kendisi bu. Yani yanına bir tane işte Bluetooth klavye ve bir tane stand veriyorlar baktığımızda. Ve hatta şunu şöyle koyayım. Bunu aldım. Önce buraya sonra buraya katladım. Bunu olmadığını düşünün. Böyle bir çift ekranlı tabletten bahsediyoruz. Daha doğrusu bilgisayardan, laptop'tan bahsediyoruz. Çünkü hemen üzerinde bir şey olmayınca tablet hissiyatı veriyor. Ama e, şimdi diyelim ki klavye yanınızda yok. Bunu nasıl kullanacaksınız? Aslında burada iki adet iki nokta sekiz K çözünürlüğünde birebir aynı boyutta on üç virgül üç inçlik O L E D ekranımız var. Ve yüzde yüz D C I P üç renk gamutunu destekleyen, her ikisi de on altıya on şeyinde ekran boyut oranında olan ekran var. Şimdi bunu bu şekilde tuttuğumda bir laptop gibi duruyor. Ama e, burada ekran var. Klavyeyi mi oraya koyacağız? Hayır. O kadar güzel kısa yollar eklemişler ki örneğin ben buraya on parmağımla bastığımda buyurunuz size tablet. Daha doğrusu laptop. Üstünde klavyesi, alt tarafta touchpad'i ve üstte de ana e, ekranımızla beraber kullanabiliyorum. Yani burada hatta haptik bir geri bildirim de veriyor. Onu da çok iyi yapmışlar. Ben şu an buraya basıyormuş hissiyatı var. Ve dokunmatik ekranla beraber buradan yazılarımı yazabiliyorum. Yine burada titreşim ayarlarını yapabiliyorsunuz. Hadi dediniz ki benim zaten farem var. Niye böyle bir şey kullanayım? O zaman hemen şuraya basıyorsunuz ve üst tarafa iki tane ekran geliyor. Ve alt tarafta bu sefer klavyeniz oluyor. Dokunmatik yüzey artık burada yok. Fareyle beraber kullanabilirsiniz. Hepsini kapattım. Çift ekran oldu. Çünkü artık yanında zaten kutu içeriğinden çıkan bir klavye de mevcut. Gerçekten çok farklı bir şeyi burada denemişler ve kullanılabiliyor. Şimdi cihazı zaten şöyle kapattınız. Baktığınızda aslında klasik bir Yoga Book. Cihazın içerisinde bulunan Intel Core i yedi on üç elli beş U işlemcisi aslına baktığımızda verimlilik odaklı bir işlemci olarak dikkat çekiyor. on çekirdeği bulunan bu işlemcinin iki tanesi performans, sekiz tanesi enerji verimliliği çekirdeği olarak karşımızda ve on iki izlekte bu işlemcide yer alıyor. beş gigahertz'e kadar çıkabilen işlemci enerji verimliliği çekirdeğinde de üç nokta yedi gigahertz'e kadar çıkabiliyor. Ama buradaki en önemli yapılardan biri Raptor Lake ile beraber gelen bu çekirdeklerin bölünmesi. Yani performans dediğinizde performans çekirdekleri, günlük kullanımlarında da bu sekiz adet enerji verimliliği çekirdeğiyle hibrit bir yapıda ilerliyor. Bu sayede aslında siz bu cihazı kullanırken normal işlerinizde fazla enerji tüketmeden ama beş gigahertz'e kadar çıkabilen bu işlemci gerektiğinde tek başına Iris Xe grafiği ile beraber çok daha verimli ve bir diğer yandan çok daha güçlü işler çıkartmanıza olanak sağlıyor. Keşke hani bir tane daha büyük bir çanta olup bunların ikisini beraber kullansaydık güzel olurdu. Ya da birazdan göstereceğim. Bunda bir mıknatıs sistemi var ama onu da şuraya bir yere taksak şöyle bence şahane olurdu. Şimdi geldim ben bir yere, karşınıza geçtim. Kullanacağım. Açıyorum. Hop. Bunu zaten farklı farklı fonksiyonlarda kullanabiliyorsunuz. Burada da tabii ki dokunmatik ekran olduğu için kalemim var. Bunu da şöyle koydum. Şöyle yerleştirdim. Tabii önce şimdi kapattığım için yüz tanımayla tanıması gerekecek tahminimce. Evet. Hemen şöyle yüz tanımayla beraber tanısın. Merhaba. Açtı. Şimdi koydum. Şöyle siz de görün diye ekledim. Birazcık parlaklık kısıyorum sadece. Şimdi böyle bir kullanımda baktığınızda üstlü iki ekranla beraber kullanabileceğiniz bir laptop anlamına geliyor ve bu gerçekten garip bir deneyim ve kullanım bence. Ama isterseniz hop İşte yazılımcısınızdır. Benim gibi mesela metin yazarken bir yerde bakmanız gereken ya da işte size gelen brief vardır, sağ tarafta şey vardır. Böyle de kullanabiliyorsunuz ve ekran kendini hemen hazırlıyor ki üzerinde özel bir şu anda ne derler ona duvar kağıdı var. Kendine göre şu an zaten mesela dik haliyle çok şık görünüyor yani. Dikine iki ekran yok abi derseniz yatay iki ekran kullanımı var. Ve aslında böyle çoklu ekran kullanan birçok farklı markada işte yani daha küçük ekranlar kullanıyorlar tabii orada. Windows'tan kaynaklı fonksiyon sorunları oluyor. Burada öyle bir derdiniz yok. Örneğin şurayı açayım. Ya burada da zaten bu cihazın kendi sitesi açık kalmış. Şimdi yukarıdan bakıyorsunuz değil mi? Aşağıya geçirmek istediniz. Bunun kendi yazılımlarını kurduktan sonra ben buradaki logoya bastım mı? Alt ekranda. Bastım. Tekrar yukarı ekranda. Ha dediniz iki ekranı tek ekran kullanamıyor muyuz? Ben onu mesela devasa bir ekran olarak kullanmak istiyorum. on altıya yirmi olsun istiyorum. Hay hay.
Buyurunuz. Her ikisini hiçbir gecikme olmadan tek ekran gibi kullanabiliyorsunuz ve işte belli başlı parmakla, yani beş parmak basarak getirebiliyorsunuz. Buraya da bastığımda tamamlayabiliyorum. Ya da tekrar küçültelim. Buradan şeye geldiniz. Yukarı geldim, aktarabiliyorum. Ve bunların hepsini zaten hani ezberinizde tutmanıza gerek yok. Şu User Center'ı açtığınızda zaten burada nasıl kullanmanız gerektiğine dair bilgi veriyor. Yanında numerik kısmı olmayan Bluetooth bir klavye çıkıyor kutunun içerisinden. Bizdeki de aynı zamanda Türkçe ve rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Kendi Type-C bölümü var. Şarj ediyorsunuz ve rahat rahat kullanıyorsunuz. Bana ilk geldiğinde bir kere şarj ettim. Fazlasıyla yetti ve burada zaten işte kısa yolları ayarlama, mesela sizin bir kısa yol hoşunuza gitmez. Onu buradan kullanmadan da ayarlamanız mümkün. Gerçekten benim kullandığım süreçte, benim kullandığım süre boyunca ben bunu fazlasıyla keyifli kullandım. Yani yazı yazarken, videoya not çıkartırken, birçok işi yaparken çift ekran kullanımının inanılmaz kolaylığını yaşadım. Tek yapmanız gereken bir tane mümkünse Bluetooth şey almak. Çünkü üzerinde üç adet Thunderbolt dört çıkışı var. Biri solda, ikisi sağda olacak şekilde. Başka da bir portu yok. Yani zaten çok farklı bir şarj aleti var. Onunla buradan özellikle ben soldan şarjını kullandım. E onu da kullandıktan sonra iki tane portunuz kalıyor. Bu biraz az gelebilir ama fonksiyon olarak zaten birçok farklı şeye yöneldiği için ya bunda da üzerinde işte niye tip A yok falan diyemeyiz ki gerçekten ufacık bir şarj aletiyle beraber kullanabileceğiniz bir cihaz. E böyle bakınca benim gerçekten çok farklı bir deneyim sunan cihaz olduğunu söylemek istiyorum. Evet, güçlü. Kendi içinde baktığımızda içerisinde zaten Intel'in Core i yedi on üç elli beş U işlemcisi var. Tamamıyla enerji verimliliği odaklı ama ben burada yaptığım birçok işlemde sorunsuzca işlem e, yapabildim. Iris Xe grafiğiyle beraber geliyor. İşte on altı gigabayt RAM, bir terabayta kadar hard disk desteği var. Üst taraftaki ekranında, artık burada alt taraftaki ekran, üst taraftaki ekran demek lazım. Üst taraftaki ekranında Full H D bir web kamerası var. Kendinizi görebiliyorsunuz ve çok rahat bir kullanım sağlıyor. Wi-Fi altı E desteği var. Bu sayede e, kablosuz bağlantıda herhangi bir sorun çıkarmadığını da söyleyelim. Ve tabii ki kendi kutu içeriğinden çıkan kalemiyle beraber rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Ha ya ben Aydoğan böyle kullanmayı sevmiyorum falan dediğinizde de zaten birçok farklı kullanım avantajı var. Yani ben böyle katlarım mesela. Ekranı yenileyerek benim burada yaptığım işlemi sizin de görmenizi toplantıda sunum falan yaparken sağlayabilirim. Ya da yok benim hiçbir şeyle yani tek ekran kullanmak istiyorum bildiğim şekilde. Evet tamam, aldım standı.
Koydum buraya. Buyurun. Tek ekranlı klasik laptop. Ya da açtım. Şimdi bu mıknatıslı zaten. Buraya sabit değil. Böyle ayrıca taşıyabilirsiniz. Şöyle uzaktan da kullanabilirsiniz isterseniz. Ama bunu detaydan daha net görürsünüz. Diyelim bu yok yanınızda. Ben klavyeyi alıp burada şuraya taktığım anda buyurun bir klasik laptop. Üst tarafta bildirimlerim falan oldu. Yanınızda fare de mi yok? Unuttunuz. Çantanızda kaldı. Bir yere giderken kaldırdım. Bakın çok hızlı bir şekilde bu arada şey veriyor. Üste koydum. Buyurun. Alt tarafta artık touchpad'iniz var. Hatta bu kadarcık alan size yetmezse şuradaki tuşa basıyorsunuz. Bütün alan touchpad oluyor. Şuraya basıyorsunuz. Burada kalem için bir yer açılıyor. Kalemle not almak istediğinizde rahatlıkla buradan basıp ekleyip buradan notlarınızı alabiliyorsunuz ki kalemi hemen görüyor. Ki kalemi yine aynı şekilde kullanabilmeniz mevcut. E böyle düşündüğümüzde çok mantıklı. Yani Legion'ın şimdiye kadar, daha doğrusu Lenovo'nun şimdiye kadar e biliyorsunuz katlanabilir ekranlı laptopunu falan da kullanmıştık burada. Çok keyifliydi. Bunu çok çok daha mantıklı yapmışlar. Ha şuradayken şunu söyleyeyim. Birazcık fazla sallanıyor. Hani yazarken falan biraz böyle sert bastırdığınızda kaydığını görüyorsunuz. Ama çok dert değil çünkü kendini hissedebilecek yapıda olduğu için rahatlıkla kullanıyorsunuz. Bir de birazcık böyle kullanırken alışmanız lazım. Çünkü laptopun kendi kalınlığı var. Üzerine bir de bu klavye bindiğinde biraz yüksek kalabiliyor bazı insanlar için. Ama direkt şuraya da koyabilirsiniz tabii ki. Böyle aşağıda ekran, yukarıda ekran kullanım deneyimini sizlere sağlıyor. Ama gerçekten helal olsun Lenovo diyorum. E, ben bu cihazı ilk gördüğümde zaten kesinlikle kullanmak istiyorum demiştim Lenovo Türkiye'deki arkadaşlara. Sağ olsunlar gönderdiler ve bir haftayı geçkin süredir bunu kullanıyorum. Keyifli. Yani çift ekranı her zaman yanında taşıyabiliyor olmak ve bunu farklı farklı yorumlayabiliyor olmak çok güzel oluyor. Ki bazı lansman yayınlarında, videolarda kullandığımda abi o yanındaki ne diye soruyorlar. O arkadaş bu Yoga Book dokuz i modeli idi. Ben genelde ya böyle dikey ama bir şeyler yapacağım zaman dediğim gibi şöyle kullandım ve Windows'un bu kadar hızlı bir şekilde adapte olabileceğini düşünmüyordum. Diğer dediğim gibi farklı farklı markaların cihazlarını kullandığımda böyle bir şey yoktu ama bunda valla çatır çatır her formda kullanabileceğiniz bir yapıda geliyor. İster klavyeli ister klavyesiz ama kesinlikle bir Bluetooth üzerinden bağlanabilir mouse kullanarak bunu kullanmanız lazım diye düşünüyorum. Zaten teknik özellikleri başta söyledim. Evet, uygun fiyatlı bir cihaz değil. Sonuçta bir çift ekran var ve bu ekranlar iki nokta sekiz K on üç virgül üç inçlik bir cihazdan bahsediyoruz. Ve günlük işlerinizde özellikle böyle biraz daha C-level yöneticilerin falan fazlasıyla hoşuna gidebilecek ve teknoloji meraklılarının dibi düşeceği bir cihaz olmuş. Keşke kalsa.
Yani kalsa ben bunu kesinlikle rahat rahat kullanırım ki bu arada tam şuradan baktığımda şurada Bowers and Wilkins yazısını gördüm. Şu ortadaki bölüm var ya, menteşesinin olduğu yer. Hoparlör. Yani burası boydan boya hoparlör ve iyi bir şekilde size bu deneyimi sağlayabiliyor. E zaten içerisinde U serisi bir işlemci olduğu için fan sesi yok. Herhangi bir sıkıntı yok. Güce bağlıyken daha iyi çalışabiliyorsunuz ama bu haliyle iyi. Batarya performansı sizin kullanımınıza göre değişiyor. Çünkü burada çift ekran kullanıyorsunuz. Yani iki ekranı aynı anda kullanmak demek süreyi biraz kısaltabilir ama e tamam, gerektiğinde burayı da kapatırsın. Tek ekran kullanırsın. Hani birçok şeyi var. Ve bu açıdan baktığımızda benim incelemeye geleceği zaman evet kullanmak istiyordum ama bakalım nereye kadar yapabilmişler, hani daha yeni deniyorlar falan diyordum. Abi eksiği yok. Gerçekten hani bu formda bir cihaz istediğinizde zaten iki eksik saydım. Bir, bu klavyenin burada çok oynamaması lazım bence. İki, hani katladık ya. Şimdi bu artık bir kendi başına laptop. Bunlar olmadan da rahat rahat kullanabiliyorsunuz işte ikinci ekranı şey yaparak. Ama haliyle ben her yere götürürken bunu da böyle açıyorum, katlıyorum. Dokusu falan da güzel bu arada. Bunu farklı farklı formlarda. Bu da yanınızda bir klavye oluyor. E tamam, gayet güzel de. Şunu da şöyle özellikle koyduğumda bu da böyle bir mıknatıslı sabit kalsa, böyle taşıyabilsem ya da bir çanta, bunların ikisini kapsayan bir çanta olsa. Abi çok iyi. E daha ne olacak? Yani bu açıdan düşündüğümüzde arkadaşlar ben buradan sevgili Lenovo'yu ve bunu geliştiren mühendislerini yürekten tebrik ediyorum. Hani farklılık yaratabilmek noktasında gerçekten şahane iş başarmışlar. Sizlerin de ekstra sormak istediğiniz, söylemek istediğiniz şeyler varsa buradan sorabilirsiniz. Yorumlar bölümünde bekliyorum ki bu arada burada yine User Center'a girdiğinizde zaten yeni gelecek özelliklerden bahsediyor. Örneğin ilerleyen zamanda siz işte Zoom'dan falan bir ilk ekranda toplantıya girdiğinizde alt tarafta notları alabileceğiniz, bookmark'ı kendinizce ayarlayabileceğiniz özellikle not aldığınızda, bir diğer yandan fazlasıyla widget desteği ve bir diğer yandan tabii ki duvar kağıdı desteğinin de artacağı söyleniyor. Yani çift ekranlı bir laptop nasıl olmalı sorusunun cevabı burada. Bir dezavantaj daha buldum hadi tam kapatırken. Alt tarafı özellikle çok parmakladığınız zaman klavye gibi kullanmak için tabii ki parmak izi bırakıyor. Çünkü birazcık parlak bir ekranı var. Hani burada ne kadar fark ediliyordur bilmiyorum ama sevgili Doğuş detayda zaten o şeyleri de göstermiş olur diyelim. Sizlerin de sormak istediği, ekstradan söylemek istediği şeyler varsa Yoga Book dokuz i ile alakalı yorumlar bölümünde bekliyorum. Ama alan adam bunu çok çok sever. Her şeyiyle dört dörtlük bir cihaz olmuş. Hani böyle işte dediğim gibi birazcık daha deneyim anlatarak geçirmek istedim. Çünkü hani bunu teknik özelliğini anlattığımızda diğer laptoplardan farklı bir şey olduğu için burada da bir farklılık var diye düşünüyorum ben. Sizler de yorumlarınızı esirgemeyin. Aranızda deneyimlemiş olan biri varsa lütfen onu yazsın. Çünkü eğer bir mağazada falan filan hani işte MediaMarkt'tır vesaire bunun satılacağı yerlerde bir demo ürün görürseniz gidin bakın mutlaka. O zaman demek istediğimi çok net bir şekilde anlayacaksınız Diyelim, başka bir Hardware Plus videosunda başka bir incelemede görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.